Uzuvlarımdan mesken yapmak isterim sana. Başını koy dizlerime yastık misali. Kollarım yorganın olsun. Üşürsen ört üstünü. Kalbim döşeğin olsun. Her atışını saat sesi say. Ve gitme diye seslendiğini duy. Uyuduğun saatlerde. Şimdi müsaade eder misin kalbime? Yokluğuna alışacağım zamanlara iç çekeyim. Soluklanayım nefessiz kalacağım günler için. Yokluğunun tesellisi var mıdır acaba? Yaslanacağım omuzlarda. Seni unutmak ve süzülen gözyaşlarımı gizlemek için meskeninden çaldığım yorganı çekersem üzerime. Kızar mısın? Çıplak kalmış bedeninden uzanıp gözlerime bakarak kızar mısın?